Yolda konuşalım.
Ne istiyorsun benden Ömer?
Beni anlamanı istiyorum.
Neden? Seni anlamam niye bu kadar önemli?
Çünkü sen benim için bu fener gibisin. Denizciler karanlık ve puslu havalarda yollarını bulmak için bu fenere bakarlar. Girdiğim yol o kadar karanlık ve puslu ki yolumu kaybetmek istemiyorum.
O yola girmek zorunda değilsin Ömer. Sen o karanlık dünyaya ait değilsin. Kaybolursun orada. Ne ben ışık tutabilirim sana. Ne Hüseyin Usta. Ne de baban. O yol kirli. Dönüş olmayan bir yol.
Ali'yi gözünün önünde vurdular. Gördün. Ama ben sadece Ali'yi görmedim. Seni gördüm, Didem'i gördüm, ailemi gördüm, ne kadar tedirgin olduğumuzu gördüm. Çaresizliğinizi gördüm, korktuğunuzu gördüm. Ama ben kendimi çaresiz hissetmiyorum. İşte bu yüzden çare olabilirim, anladın mı? Sana, Didem'e, aileme, hakkını savunamayan herkese. İçim böyle hissediyorken hiçbir şey yapmadan nasıl durabilirim?
Murat'ı hırpalayınca ne geçti eline? Neye çare buldun Ömer? Ali daha mı iyi şimdi? Ben, Didem, ailen. Daha mı iyiyiz sanıyorsun?
Şimdilik değil. Ama bu işin sonuna geldiğimde ailem de, Ali de, Didem de her şey çok daha güzel olacak.
Beni saymamakla haklısın Ömer. Belki söylediklerin doğrudur ama ben buna dahil olamam.
Efendim Varol'a ne kadar güvenebiliriz? Bırakarak risk almıyor muyuz?
Bu riski alacağız Cemal. Karşılığında kazanacaklarımız riske girmeye değer.
O zaman Harbi'nin depoya operasyon yapıp silahları takibe mi alacağız?
Harbi Tatar Ahmet'e neden kazık attı? Ha Süleyman?
Bilmiyorum efendim.
İşte senin bu huyuna bayılıyorum baba yiğit. Yorum yapma, iş yap.
Söyle. Anlaşıldı. Efendim bir gelişme var. Tatar Ahmet Gürkan Bey'le görüşmek istemiş.
Gürkan randevu vermiş mi?
Tatar Ahmet şu an yolda. Görüşme noktasına gidiyor.
Efendim Tatar Ahmet canını kurtarmak için devlete mi sığınacak?
Yok Cemal. Kendini oyun kuranın kim olduğunu anlamaya çalışacak. Harbin arkasında devlet var mı yok mu? Onu öğrenmenin peşinde. Süleyman, Varol'a bir telefon ver. Tatar Ahmet'i arasın. Tatar'ın o randevuya gitmemesi lazım.
Anlamadım efendim.
Hadi.
Ne o Fuat? Korkudan bacaklarım mı titriyor? Geç istersen ben kullanayım.
Abi. Kimsin?
Varol Kalaycı. Bana Tatar'ı ver.
Dinliyorum.
Duydum ki bir iki silaha ihtiyacım varmış Tatar.
Ne oldu Varol? Hızır oldun da haberimiz mi yok?
Ben dostlarıma hazırım. Düşmanlarıma Azrail.
Senin dostun değilim, onu biliyorum. Ama düşmanın mıyım işte onu bilmiyorum.
Şu açık sözlü olmanı hep takdir etmişimdir. Ben dostluğumu yapayım da bakalım sen nasıl bir dostluk yapacaksın.
Benim dostluğum her zaman bol sıfırlı olur. Harbiyle beni karıştırma. İstediklerimi bulabilecek misin?
Sana bir hesap numarası vereceğim. Dostluğunu göster. Yarın silahlar elinde olur.
Varol. Beni mi yiyorsun lan? Silahlar nerede ki yarın elimde olacak? Bana bak. Eğer Harbiyle birlik olup bana tezgah açıyorsanız önce senin dalağını alırım, sonra da Harbiye yediririm, haberin olsun.
Dediğini yaparsan en fazla paran gider. Onun da hesabını sorarsın. Sen parayı gönder. Silahlar İstanbul'da. Yarın silahları teslim ederim.
Geri dönüyoruz.
Vurun ulan vurun. Tele değil böğrümüze vuruyorsunuz. Bu efkar kuru kuru gitmez. Yanına azık lazım.
Ne bu? Bununla mı dağıtacağız efkarı? Ha?
Sen ortalığı dağıtmışsın. Sana meftun olanın gönlünü dağıtmışsın. Efkar dağıtmak ne ki?
Al abi ekmeğini geri. Bunu yemenin bir bedeli olacak anlaşıldı. Vallahi al.
Sevmenin bedeli yok mu Ömer'im? Sevilmenin.
Var. Ama ben yeterince bedel ödedim. Bundan böyle bedel ödeteceğim.
Ne? Buna da avukat hanımdan başladın. Öyle mi?
Abi benim ona bedel ödettiğim yok ki. O bana bedel ödetiyor. Onun gibi olmamı istiyor. Ali Ekber vurulmuş. Eve gideyim, elimi kolumu bağlayayım, ağlayayım istiyor.
Öyleyse